Evet arkadaşlar, Onur Sürücü Kursu'ndan merhabalar diyoruz. Sevgili Dilek hocamız yanımızdan geçti. Adaşımdır aynı zamanda. Burada sevimli bir kız var. Çok tanıyor arkadaşlar. <laughs> Bugün de Sıla Nur'la beraberiz. Evet Dilek hocam merhaba diyebilirsin.
Hocam merhaba.
Merhaba efendim, nasılsınız?
Nasılsınız?
İyiyiz efendim. Bakın Dilek hocamız çok severim. Benim için çok değerli bir hocadır. Kalbi de güzel.
Dilek dilek.
Evet, dilek tutabilirsiniz arkadaşlar.
Dilek dilek.
İki dilek arasında.
Tuttum.
<laughs> Evet, dilek tutuyoruz.
Totem.
Çok güzel.
Bu totem miydi? Bu muydu?
<laughs> Ben de bilmiyorum hocam. Söyleyebilirsiniz.
Hangisi bilmiyorum.
<laughs> Ben de bilemiyorum.
Allah herkese iyilik versin. Çocuklar ölmesin. Güzellikler olsun efendim.
Evet efendim, direkt.
Sizi doğa sürücü kursuna bekliyoruz.
<laughs> E tabii.
Şaka yap. Onur'a da bekliyoruz.
<laughs> Aynen kardeş, aynen aynen.
Doğa kardeş. Hepimiz kardeş.
Tercih siz arkadaşlar. Burada da çok sevgili bir hocamız var. Kendisini çok seviyoruz. <laughs> Canımsın.
Canım.
Evet. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi dersler. Hoşça kalın.
Öptüm.
Ben de öpüyorum. Evet. Sıla Nur'la beraberiz. Sıla Nur.
Sıla.
Ha, Sıla mıydı? Evet. Arkadaşlar ayağım söylüyor. <laughs> Sıla'ymış. Evet. Kendisi aynı zamanda ne okuyormuş? Sıla söyleyebilir misin tatlım?
Bilgisayar mühendisi.
Bilgisayar mühendisliği okuyor arkadaşlar. Biraz açalım. Çok tatlı bir kız ama. Ee, çok bir bir tanesi. Böyle küçük çocuklar gibi. <laughs> Çok sevimli bir kız. Evet Sıla'cığım, mesleğini sen mi tercih ettin? Nasıl oldu?
Evet, ben tercih seviyorum.
Seviyor musun peki? Tabii ki severek yapıyorsun. Bu arada parkını takip, parkını yapabilirsin. Kalkarken sol sinyal. Sağ sinyali verdim. Evet. L direksiyon ortasına göre. Evet. Seviyormuş arkadaşlar. Ee, peki ne yapmak istiyorsun? Ben sana yardımcı olayım. Konuşabilirsin sen. Evet. Şimdi gel geri vites al. Yapmak istediğin ne peki, hayalinde bir şey var mı? Yani özellikle
Yani, yani şu- birkaç sene Türkiye'de deneyim kazandıktan sonra e, yurt dışına gitmek istiyorum.
bu yeterli. Evet. Yurt dışına gitmek istiyorsun. Peki sağ kırabilirsin. Peki yurt dışına gideceksin. Türkiye'ye çalışmayacaksın. Aşk olsun. Bu gençler hep yurt dışına kaçırıyor bu öğrenci. <laughs> Peki şey, çalışmalarını orada mı yapmak istiyorsun yoksa devam sen yap parkı, dinliyorum ben seni.
Ya orada daha çok imkan var.
İmkan var değil mi? Evet, yöneticiler lütfen duyun buradan. Bütün bizim e, gençlerin beyin göçünü oraya gönderiyorsunuz. Nasıl oluyor bu iş? <laughs> Kızalım onlara değil mi biraz? İmkanlardan dolayı oraya gitmek istiyorsun aslında değil mi?
Ya maaşlar daha iyi ya.
Daha iyi.
Türkiye'de kötü.
Türkiye'de biraz daha sıkıntılı. Evet. Ee, güzel. Paralel oldu. Aferin. Çok güzel. Aferin. Sağ, yok geri gel önce biraz. Geri gelmeye devam et. Şimdi dikkatim dağıldı konuşurken. Tamam, anlıyorum seni. İki Dubai'yi buradan görene kadar gel geri. Evet arkadaşlar, bilgisayar mühendisliği okuyor Sıla. Ee, aynı zamanda park yaptığım için tabii böyle ara ara dönemlerde duruyoruz. Güzel. Öne alabilirsin. Yukarı soğuk saat kulesine çıkacağız. Ee, Dubai'yle hizala. Ee, bilgisayar mühendisliği okuyor ama şöyle bir şey tabii ki Türkiye'de imkanlar olmadığı için ben yurt dışında çalışmayı tercih ediyorum diyor. Hem maaş olarak hem imkanlar açısından. Sağ sinyalini ver. Kır tam tursan. Aracın geçmesini bekliyorum.
Tabi burada şartları ve imkanları güzelleştirmek lazım. Devam ediyorum. Ee, gençlerimiz bizim memleketimize hizmet etmeli, bizim memleketimizde kalmalı. Ha, yurt dışına da gidebilir. Ayrı bir şey tabii ki ama, e, hep yurt dışı olmamalı değil mi? Yurt dışı deneyiminiz olmalı.
Yani evet.
Bakın ben de yurt dışına çıktım. Yurt dışına gittiğim yerler oldu. E, insanın ufkunu açıyor. Yurt dışı deneyimi güzel bir şey. Gidin ama, e, vatanımıza, milletimize de hizmet etmeliyiz. Ha, bütün insanlığa hizmet aslında. Hani bu şey olarak değil ama, e, öncelikle bu ülkenin vatandaşı olarak tabii ki, e, kendi ülkemizin de önünü açacak çalışmalar da yapmalıyız arkadaşlar. Eğitimcisinden tut, küçük üreticisinden, esnafından tut, en üstteki zirvedeki, e, insanlara kadar vatanımız, milletimiz için de çaba göstermek gerekiyor. Ha, ama orada nasıl olabilir? E, çığır açabilecek büyük şeyler yapabilirsin. Sonra Türkiye'ye kaçabilirsin mesela. <laughs> Evet, gel.
Ya da emekli olunca gelebilirim.
Emekli olunca da geliyormuş. Artık yapacak bir şey yok. Sağ sinyalini ver. Gel sağ inme yolda durma kalkma eylemi yapalım. Evet. Arkadaşlar emekli olunca geliyorlar. Ya şartları iyileştirirsiniz diyor Sıla, değil mi? Ya şartları iyileştirirsiniz diyor. Ya da vallahi ben İngiltere'ye gidiyorum diyor. <laughs> Ona göre diyor. İngiltere hangi şehir istiyorsun?
Yani ilk Almanya olabilir, amcam var.
A- Almanya, ha, Almanya. Ha, amcan var, anladım. Aa, tabii senin için daha bir kolay olabilir.
Ama sonrası Amerika düşünüyorum. Orada da amcam var.
Öyle mi? Aa, Amerika'da her yerde arkadaşlar, her yerde Amerika'da, Almanya'da kolu açık her yere gidebilirim diyorsun.
Evet. İnşallah.
<laughs> İnşallah. Peki biz, e, tabii ki devletimize, milletimize hizmet etmek güzel ama, e, insanlık, e, doğuda da olsa, batıda da olsa, yurt dışında da olsa, Amerika'sının orada da olsa, e, her daim insanlığa, insanlığa hizmet etmek güzel bir şey. Ama önceliklimiz tabii ki vatan olması güzel. Fakat bu, e, hizmeti yurt dışında da yapılabilir ama bütün beyin, beyin göçünü kaçırmamalıyız tabii ki, olabilir.
İyi teklifler gelirse tersine beyin göçü de olabilir.
<laughs> Nasıl?
İyi teklifler gelirse tersine beyin göçü de olabilir.
Aa, bakın arkadaşlar söylüyor. Ona <laughs> İyi teklifler gelmezse vallahi giderim. <laughs> Neyse. <laughs> Tamam. Biz buradan şimdi bütün bakanlara, vekillere psikolojik baskı yapıyoruz, yöneticilere. Ona göre. Yoksa gidiyorlar arkadaşlar. Ben bir şey yapamam. <laughs> Tutamam ona göre. <laughs> İş sizin elinizden geçiyor. <laughs> Neyse, işin şakası bir tarafa. Ee, Sıla'ya da hayatta başarılar diliyoruz arkadaşlar. Ee, ehliyet sınavında da başarılar diliyoruz. Hayatta da başarılar diyoruz. Ee, her şey gönlünce olsun inşallah tatlım. Ama hiçbir zaman mesleğini ya da işini yaparken, e, klasik şeyler üzerinden gitme. Tamamen yapılmamışı, denenmemişi yapıp insanlığa çığır açacak, insanlığın işini kolaylaştıracak, hizmet edecek noktalarda çaba gösterip çalışmaya dikkat et. Tamam tatlım. Araç yok, önüne bak. Peki arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Seviyoruz sizi. Bay bay.